Evet, otomobilin şarjını biraz tamamlayayım dedim. %28'di. Bu şekilde teste devam etmek istemedim. Elektrikli arabam varsa kreş önünde çocuk bekler gibi bazen böyle bekleme durumların oluyor. Elinde bir kahve, çay, bir şeyle biraz oyalanman gerekiyor. Arkadaşlar merhaba. Yanımda yeni Peugeot 3008 modeli var. Bu otomobilin lansmanında 1.2 litrelik hibrit motoru tanıtmıştık. Bu ise E3008, yani tamamen elektrikli olan model. Aslında dış görünümde ölçülerde farklı bir durum yok ama hem donanım itibariyle hem de üzerindeki motor itibariyle yepyeni farklı bir model. Ama öncesinde lütfen bu videonun altına yorumlar eklemeyi ihmal etmeyin. Çünkü muhakkak bu bölümde anlatacağımız, anlatamadıklarımız olacaktır. Bildiğiniz, eklemek istediğiniz konular olursa yorumlara eklerseniz çok sevinirim. Otomobilin ön görünümüyle başlamak istiyorum. Ön görünümüne başlamadan önce de çok kısa bu otomobilin 3. nesli, 3. jenerasyon, 2017'de 2. jenerasyon çıkmıştı. 3008'in başarı sağlayan modeli yaklaşık 1.3 milyon civarında dünyada satış rakamına ulaştı. Türkiye'de çok ciddi bir rakama ulaştı. Önceki videolarında rakamları da bulabilirsiniz. Bu otomobil 3. jenerasyon tamamen değişti ve çıkarken de Stellantis grubunun yeni STLA Medium platform üzerine geliştirildi. Bu özellikle elektrikli altyapı tabanlı olması açısından da çok önemli bir detay. Otomobilin öndeki tasarım değişimleri bir önceki versiyonda farklı tabii ki. Daha da daralmış, incelmiş farlar var. Önde yine aslan pençesi ledleri görüyoruz. Hemen şunu söyleyeyim. GT versiyonunda LED matrix farlarda ilave virajlara uyumlu vesaire daha detaylı bir far grubu var. Allure'de ise biraz daha basic, yine LED farlar var ama bu kadar donanımlı ve detaylı değil. Otomobilin ön tasarımında özellikle şu ızgara kısmında elektrikli olmasına rağmen bir hava girişi var. Bu da benzinli modelle arasında bir fark göstermiyor ön tasarım açısından. Bu önemli bir detay. 3008 yazısı Sportif ve modern bir detay olarak burada var. Şurada piyano lake bir geçiş alanı var farlar arasında. Artık biliyorsunuz bazı markalarda burası LED olmaya başladı, ışıklı olmaya başladı. Burada bir ışık yok ama bir piyano lake geçiş var. Bu da GT versiyonunda piyano lake, diğer versiyonda plastik olarak bulabilirsiniz. Kocamanlaştırılmış ve iki boyutlu bir Peugeot logosunu burada görüyoruz. Şurada park sensörleri ve aynı zamanda kameralar var. Altta radar, ridar dediğimiz özellikle yolla ilgili ADAS özelliklerinin uygulamasını sağlayan detaylar var. Ve ön görünümde otomobil iki bölüm halinde yapılmış ızgara tasarımıyla arkadaki tasarımla da bütünleşik bir şekilde irice bir ızgara alanı sunuyor. Bu önemli bir detay. Genel olarak söylemem gerekirse ön tasarımda otomobil hibrit versiyondan, anlattığımız hibrit versiyondan çok farklı değil. GT versiyonu olduğu için de daha detaylı, daha zengin duruşları var. Bir önceki versiyona göre değişen bir otomobille karşı karşıyayız. Arkaya doğru ilerlemeden önden başlamak istiyorum. Sofia, bu jant tasarımının adı, 20 inç elektrikli versiyonda üst opsiyon olarak alınabiliyor. Üst versiyon olarak alınabiliyor. Elektrikli standart, GT versiyonunda Michelin lastikler var. Fransız olduğu için standart. Yanda şu kısımlar, bakın şuradan şöyle devam eden, yine buradan devam eden kısımlar hep piyano lake GT versiyonunda, Allure'de plastik olarak göreceksiniz bunları. Aynalar yine çok şık tasarlanmış, güzel, çok da büyük olmayan aynalar. Bu yönüyle de gayet şık. Esas konuşmak istediğim, bu otomobil yeni bir platform dedik. Neler değişti? Örneğin iki tekerin arasındaki mesafe, yani dingil mesafesi, aks mesafesi yaklaşık 6 santim artırılarak 2 metre 73 santime çıkarılmış. Bu önemli bir detay. Yükseklik yine yaklaşık 5 santim yükseltilerek 2 metre 64 santime çıkarılmış durumda. Uzunluk da arkadaşlar yaklaşık 10 santimlik bir artıyla yaklaşık 4 metre 54 santimden biraz daha fazla diyebilirim. Genişlikte çok fazla bir oynama yok. Yaklaşık herhalde 2 santim kadar bir genişlik var. Ama esas konuşacağımız kısımlardan bir tanesi şu C sütunun olduğu, C sütun sonrası olan kısım. İçeride şurada küçücük bir cam kısım var. Geri kalan kısım aslında metal ama şu tasarım bütünlüğünü sağlamak açısından oldukça şık bir detay sağlamış. O piyano lakelerle beraber inanılmaz keyifli spor bir hava veriyor. Buralarda da fitil yok. Belki söylemekte ihmal etmiş olabilirim. Fitil içeride kullanılmış. Dışta kullanılmadığı için de direkt metalle camın birleşmesini görüyoruz. Bu da iyi bir tasarım detayı, iyi bir estetik veriyor. Bu otomobil artık tam bir SUV değil, crossover zaten değil, büyük. Fastback dediğimiz yepyeni bir tasarım. Aslında 408 ile başlattığı Peugeot'un ve ilgi gören, biliyorsunuz 408 dünyada en çok Türkiye'de satıldığı Peugeot listesi içerisinde, Peugeot ülkeleri içerisinde. Onun da videosu vardı, merak ediyorsanız yine otomr listelerinden, videolarından bulabilirsiniz. Bunda da o tasarım var gibi ama aslında ondan oldukça iri. Onun kıyaslaması da bir önceki videoda vardı, onu söyleyebilirim. Özellikle şu arka camın çok yatay hali, neredeyse ön cam gibi bir hal var burada. Zaten burada fark ettiyseniz bir silecek bile yok. Koyma ihtiyacı duymamışlar.
Sportifliği bozmak istememişler. Şurada inanılmaz şık bir spoiler var. Şurada iki tarafta da kanatlar var. Aralardan geçişler var. Tavandan buraya bir hava akışı var. Bu sayede burada inanılmaz bir su akışını da kesmiş oluyor. Arkada şöyle yükselen bir alanı var diyeyim. Oradan dimdik kesilen bir arka bagaj alanı var. İnanılmaz, kendine has, özel bir tasarım. Bence bu yönüyle 3008 için Peugeot çok cesur bir karar almış ve bence de başarmış gibi duruyor. Şuradan yine şöyle açılı bir arkaya doğru çıkış var. Bunlar çok tatlı, çok güzel hisler veriyor. Şimdi arkada anlatmam gereken birkaç detay var. Bir tanesi Peugeot'un artık burada bir logo yerine ismi kullanmış olması ve şimdi fark ettim. Evet, test aracı olduğu için buradaki T düşmüş. Ben düşürmedim arkadaşlar. Burada da E3008 yazısını görüyoruz. Hemen altta. Daha önceki modellerde biliyorsunuz 3008 yazısı oradaydı. Şurada yine öndeki gibi GT olduğu için LED matrix stoplar var. Çok şık bir detay veriyor. Her iki versiyonda da yine LED'ler var ama bundaki matrix özellikle biraz daha şık, biraz daha 3D boyut yani 3D görüntü sağlaması açısından hem önde hem arkada farklı bir his yaratıyor. Daha elit duruyor, daha sportif duruyor. Tabii yine GT versiyonu da var, Allure'de yok. Buradan anahtarla da açabiliyorsunuz. Şu şekilde LED'leri görüyorsunuz. Burada şuradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Birazdan bagajın da detayına birlikte bakacağız. Ama dediğim gibi arkada hem kült duran hem spor duran, tatlı, hoş, farklı ve cesurca alınmış bir kararın nihayetinde ortaya çıkmış bir otomobil var. Anahtar üzerinden de açabiliyorsunuz. GT versiyon için konuşuyorum yine. Bir yanlışlık olmasın. Allure'de manuel. Şöyle 520 litrelik bir bagaj alanı var. Şuralarda küçük cepleri göreceksiniz. Şu şekilde gayet düz bir zemin oluşturulmuş. Aslında tabii bu düzlüğün altında 520'yi tamamlayan kısımda şu da var. Altta da böyle şimdi mesela kabloları da koyabileceğiniz bir alan var. Gayet geniş, burası da yüksek tutulmuş zaten. Toplamda 520 yapıyor. Ve burada da şurada o küçük damak dil dediğimiz kısımlarla bu şekilde de alttaki eşyaları alıp bırakma konusunda özellikle kabloyu çok sık kullanacağınız için böyle bir detay yapılmış. Gayet şık bence ve 520 litre de bu sınıf için fena bir rakam değil. Bagajın ardından bir de motor bölümünde neler var hızlıca bir bakalım. Evet, burada şöyle üstü kapalı bir motor alanı var. Motorun özelliklerini birazdan bahsedeceğim. Önde tek motor var Türkiye'ye gelen versiyonda. Şurada bataryalar, bağlantılar vesaire. Gayet temiz. Çok da batarya bağlantıları tabii ki batarya tamamen altta, bir yanlışlık olmasın. Koltukların altında tüm zeminde, platformda oluşan bir şey. Şöyle bir motor var. Onu da göstermiş olayım. Merak ettiğinizi düşündüğüm yerlerden bir tanesi bu arka koltuklar. Çünkü o tasarımdaki arkaya doğru eğiklik hissi acaba iç mekanda bir tasarımsal problem çıkartıyor mu diye düşünüyorsunuzdur.
Kesinlikle çıkarmıyor. Özellikle baş mesafesi ile ilgili herhangi bir problem yok. Koltuk çok geride, onu hemen söyleyeyim. Bu kadar ben bu şekilde oturmuyorum. Elektrikli olduğu için ben kalktıktan sonra çok geriye doğru kendini ittirmiş durumda otomatik olarak. Bu kadar uzak değil ve arkada da çok rahat bir oturma alanı var. Arkada hemen şunu söyleyeyim. Bu versiyon Alcantara, isterseniz Nappa deri olarak da opsiyonel alabiliyorsunuz GT'de. Gayet şık, öndeki gibi güzel bu deri tabii ki. Deri versiyonda şık, kaliteli hissi veren ve hakikaten o üst hissi size yaşatan bir konforlu alan var. Koltuklar var. Arkada da öyle. Şurada kol dayama var. İlginçtir. Bu kol dayama Allure versiyonunda yok. Allure versiyonunda da olabilirdi. Cam tavan açılabilir sunroofla birlikte her iki versiyonda da var. Elektrikli modelin hem Allure'ünde hem de GT'sinde var. Gayet güzel. Yani buraya kadar gelmiyor. Biraz daha kısa tutulmuş. Şu açı bozulmasından dolayı. Onu da hemen söyleyeyim. Ama gayet güzel, rahat ve geniş. Standart olması da gayet iyi. Burada bu koltuk dayama da gayet güzel duruyor. Arkada yine önde olduğu gibi şu kumaş detaylar farklı bir his veriyor. Otomobili yine sıra dışılığa taşımış iç mekanın öğelerinden bir tanesi. Şunu da söyleyeyim. Arkada üçüncü bir bağımsız klima yok. Havalandırmalar var sadece. Yalnız yine GT versiyonunda arkada koltuklar ısıtmalı olarak kullanılabiliyor. Şurada yine altta hem bir 12 voltluk çakmak çıkışı var. Hem de iki tane Type-C çıkışı var. Toplamda 4 Type-C çıkışı var. Bu da yine GT versiyonuna özel özelliklerden bir tanesi. Dediğim gibi bu koltuk biraz konum itibariyle elektrik olarak arkaya atıyor. Oturma alanı açısından gayet rahat. Hele baş mesafesi ve yan mesafe açısından hani benim o 2,5'luk arka koltuklardan değil, 3 kişinin oturabileceği koltuklardan, çünkü burada bir şaft tüneli de yok. Şaft tünelinin olmaması burada rahatlıkla bir yolculuğu size mümkün kılıyor. Peugeot yeni 3008 için kokpiti fazlasıyla abarttı. Hatta bu modelin ilk teaserları, ilk ortaya çıkış teaser tanıtımları geçen yıl hatırlıyorum sadece şu kokpit tasarımlarıyla gelmişti. Gerçekten iddialı bir kokpit tasarımı var. Bazıları gereksiz iddialı diyebileceğimiz kadar iddialı tasarımlar var. Ama genel olarak farklılaşmış ve albenisi çok yüksek bir kokpit tasarımından bahsedebiliriz. Neler var kokpitte? Hemen şunu söyleyelim. iCockpit biliyorsunuz Peugeot'un, daha doğrusu artık Stellantis grubunun çok kullandığı bir tabir. Şurada 21 inçlik GT versiyonunda tek parça bir ekran var.
Bu ekran Allure'de yine bu şekilde ama şuradan bölünmüş durumda. 10 inç bu tarafta, 10 inç bu tarafta. Burada bütünleşik bir ekran var. Yani siz tek bir ekrana bakıyor gibisiniz. Burada hız kadranları, veriler, işte sürüş modları, şarjların durumu, menziller, güvenlikle ilgili, ADAS'la ilgili, işte hız takip, şerit takip vesaire gibi özelliklerini takip ederken bu tarafta da şimdi bahsedeceğim. Şurada iToggle denilen bir özellik var. iToggle'da 10 farklı menü var. İşte medya, klima, navigasyon, telefon, ADAS, ayarlar, işte size kendinize uygun bir uygulama çekmecesi vesaire gibi. Bütün bunlar GT versiyonunda var bu kısmı. Şeyde ise normal Allure'de ise bu yok, iToggles yok. Dolayısıyla buradan dijital olarak bu kısmı kontrol edebiliyorsunuz. Başta karmaşık gibi gözüküyor ama çok sayıda özelliğe buradan ulaşabiliyorsunuz. Oldukça güzel. Zaten burada da işte arka camın rezistansı, ön camın birden ve aynaların ısıtılması, iç donanıma alınması, maksimum minimum klima gibi bazı yollara da buradan manuel olarak ulaşabiliyorsunuz. Mekanik hala. Burada drive modu var. Bahsedeceğim. Eco, normal ve sport olarak buradan ilerleyebiliyorsunuz. Burada yine ses butonuna manuel olarak, mekanik olarak ulaşmak güzel. Önemli bir detay bence. Neyi anlatmadım? Direksiyon, yolda da bahsedeceğim. Ben çok sevdiğim bir direksiyon. Çok seviyorum. Gerçekten spor bir direksiyon ve hani derisi, işte kullanımı vesaire çok şık. Kullanırken sizi çok iyi hissettiren bir direksiyon modeli var. Bu dursun burada. Tekrar tasarıma dönelim. Şurada görüyorsunuz aydınlatmalarla beraber, ambiyans aydınlatmayla beraber devam eden, komple buraya kadar gelen bir kısım var. Buralar kumaş. Bazılarına çok ucuz gibi geliyor olabilir. Bazıları için de elegans olabilir. Kumaş kullanılmış burada. Gayet güzel. Şuralara kadar gayet şey. Önde büyük bir orta konsol alanı var. Orta alan var. Koltuklar arkada da bahsettim. Gayet güzel. Napa deri alkantarası var veya Allure'de de kumaş kullanabiliyorsunuz. Onun dışında buradan yine tavan perdesini ve tavan sunroof'u, açılabilir sunroof çünkü bu. Şöyle açabiliyorsunuz. Bu da yine hani pek çok panoramik cam tavanda olmayan bir özellik. Şöyle yarım boy açıp kapatılabiliyor. Bu da önemli bir detay. Belki en önemli şeyi en sona bıraktım. Tasarımla alakalı kokpitteki start stop butonu burada. Peki vites kolu nerede? Vites kolu burada. Yani hemen start stop'un yanına alınmış. Şöyle küçükçe Artık biliyorsunuz bir elektronik kumanda butonundan ibaret. Onu da burada görüyorsunuz. GT ile Allure versiyonundaki detayları aktarmaya çalıştım ama derli toplu aktarmak istersek dış tasarımda piyano leke alanlar, önde led farların matrix olup olmaması, 19 inç ya da 20 inç opsiyonun olup olmaması jantlarda gibi, dış arkada stopların yine 3 boyutlu led ya da normal olması gibi detaylarla sınırlı. İçeride daha fazla detay var GT ile Allure arasında. Atlarsam ne olur yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ama işte bunda 360 derece kamera görüntüsü varken mesela şöyle görebildiğiniz, diğerinde sadece geri görüş kamerası ve ön park sensörü var mesela. Ne bileyim yine GT versiyonunda koltuklar alkantara ya da deri olabilirken Allure'de bunlar sadece kumaş olarak alınabiliyor. 4 Type-C çıkışı bile Allure'de verilmemiş. Bu da bir opsiyonel. iToggles Allure'de olmayan bir özellik. Burada ekranın ikiye bölündüğünü, yani aslında şu ekran var ama iki farklı ekran gibi arada bir bölünme olduğunu söyleyebiliriz. ADAS özellikleri içerisinde de sanıyorum sadece bir özellik Allure'de yok. Diğerleri her ikisinde de var olan özellikler arasında. Bunun ötesinde elektrikli modelde Allure ile GT arasında çok fiyat farkı olduğu için çok iyi düşünmeniz lazım. Allure mü almalıyım, GT mi almalıyım? Evet, GT çok şık, çok güzel. Ama bazı özellikler, evet elektrikli bagajı da ihmal etmeyeyim. O da kumandayla ya da oradan elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor GT'de, Allure'de manuel. Mesela cam tavan her ikisinde de standart. Bu gayet şık, güzel bir detay olmuş. Özetle aslında, çünkü birazdan fiyatları da söylediğimde arada çok fark var. Vergilerden dolayı tabii ki %10, %40 vergi dilimleri meselesinden dolayı. İyi düşünmek lazım. Allure de yeterli olabilirse Allure'le de yol alınabilir diye düşünüyorum. Bu motorun özelliklerini ben hızlıca anlatayım. Yaklaşık 157 kW'lik bir gücü var. Bu da 210 beygir gücüne denk geliyor. 345 Nm'lik bir tork değeri var. Tabii elektrikli olduğu için bu tork değerini her an alabiliyorsunuz. Şu anda da alabilirim. Örneğin bastığımda bir anda şöyle beni 80'e çıkartabilir ve bunu hissederken de çok ciddi bir güç hissettirir. Sıfırdan 100 kilometreye çıkması için 8.8 saniye gerekiyor. Elektrikli olduğu için de son hızı 170 km saatle sınırlı. Zaten biliyorsunuz şanzıman yok bunlarda. Bütün gücü doğrudan, bu arada ön tekerleklerde motor var. Elektrikli motor ön tekerleklerde. Türkiye'de vergi nedeniyle de zaten tek motor olarak geliyor. Güzel tarafı şu. Bu arada Avrupa'da 4 çeker versiyonu ile ilgili bir şey söylemiş olmayayım. Emin değilim çünkü. Ama üzerindeki tek motor 157 kW'lik motor 73 kW'lık bir bataryayla donatılmış durumda. Önemli olan gelişme bu. Daha önce de 2008'i falan elektriklisini Test etmiştik. Orada çok daha düşüktü buna göre batarya kapasiteleri. 54'lerdeydi, 52'ler 54'lerdeydi. Şu anda 73 kWh'lik bir batarya var. 510 kilogramlık bir batarya bu otomobilin tam altında ve bu bataryayla ve motorla beraber inanılmaz ağır bir otomobil haline geliyor bu. Yaklaşık 2.1 tonluk bir otomobil kullanıyorum şu anda. Dış görünüşünden çok göstermiyor olabilir ama 2.1 tonluk bir 3008'de beraberiz. Bu otomobilin tüketim değerleri ne? Elektrikli olunca nasıl bir avantaj sağlayacağız? Hemen şunu söyleyeyim. Katalog değerlerinde 483-500 kilometre kadar bir ortalama menzil vaat ediliyor. Ben bunu biraz denedim. Tabii testte olduğu için çok yumuşak gitmek gerekiyor o değerlere ulaşmak için. Açıkçası çok da ulaşabilmiş değilim. Katalogda 17.9 bir tüketim değeri var. Bizim tüketim değerlerimizi de şuradan ulaşmaya çalışırsak bakalım ne çıkacak. Biraz daha yüksek çıkıyor. Ben Eco modda kullanmama rağmen işte buradan değiştirirseniz mesela şu an Eco modda 285 %63'lük batarya ile 285 kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Normale geçtiğimizde, evet, spora geçtiğimizde 270'e düşüyor. Normalde 285, demin normaldeymiş. Eco'da da 299 kilometrelik bir menzile ulaşıyor. Burada özellikle ön ekranda şeyi görebiliyorsunuz. Çok güzel. Yani şarjda mısınız yoksa elektrik alıyor musunuz sistemden? Onu çok net görebiliyorsunuz. Gayet güzel. Tabii bunlar tüketim ve motorla ilgili kısımlar. Dediğim gibi 17.9 litrelik katalog verisi. Yani 18-19'larda gidiyor benim kullanımımda. Bu haliyle çok da sapmanın dışında değilim. Çünkü elektrikli otomobillerde bu arada ısı pompası var. Onu da söyleyeyim. O da özellikle mesela şu an 13 derecelik bir havadayız. Biraz daha düşse bu biraz daha performansı düşürecektir. O açıdan önemli bir veri. Isı pompasının olup olmaması. O aracın diğer özellikleri nasıl? Konforu nasıl? Süspansiyonu nasıl? Isı, dışarıdan gelen ses yalıtımı nasıl? Önemli bir detay. Motor sesi, yapay herhangi bir motor sesi kullanılmadığı için çok çok sessiz. Neredeyse hiç ses yok diyebilirim. Yalıtımla ilgili de yani belli hızlara kadar kesinlikle rüzgar ve yol sesi duyulmuyor. Aslında 20 inçlik lastikler var altta. Buna rağmen hani daha biraz spor gibi düşünebilirsiniz. Aracı yükseltiyor ama bir miktar da yanak kalınlığı düşeceği için ses yapar mı diye düşünebilirsiniz. Oradan da bir yuvarlanma sesi gelmiyor. O açıdan bakın burada bir şeyi de test etmiş olduk. Süspansiyonları da test etmiş olduk. Arkada bağımsız bir süspansiyon var. Birazdan denk gelirse bir virajda onu da denemiş oluruz. O da önemli bir detay. Yol tutuş açısından güzel bir detay. Süspansiyonlar da gayet güzel. Otomobilin kullanımı, konforu filan gayet iyi. Bu açıdan da Peugeot yeni 3008'de, elektrikli 3008'de çok başarılı bir yere konumlanmış durumda diye düşünüyorum. Belki bahsedilmesi gereken bir detay. Şu ekran, şuralar, iToggles, işte üstteki iCockpit'in bu yeni ekranı. Buradan yolu kaçırmadan önce Yolumu bir seçeyim. Bu sesler, hız tabelası sesleri, uyarı sesleri falan çok başarılı. Yolda tutma, özellikle sinyal vermediyseniz sizi şeritten böyle hani çıkmaya çalışın. Çok net bir şekilde uyaran bir sistem var. ADAS sistemleri çok güzel çalışıyor. Gayet verimli çalışıyor. Sesler, uyarı sesleri gayet güzel. Buradan seçebiliyorsunuz onları da. Kendiniz de şuradan bir açıdan şey yapalım. Dediğim gibi burası biraz böyle başta karışık gibi. Yani neyi seçeceksiniz, nasıl seçeceksiniz? İşte bir taraftan navigasyon var. Navigasyon da bu arada sadece GT versiyonunda var. Onu söylemem lazım. Buradan işte şeyleri seçebiliyorsunuz. Ben enerjiyi seçeceğim. Görmek istiyorum çünkü enerjiyle ilgili akışı vesaireyi. Bakın şurada bir viraj oluşacak. Burada özellikle arka bağımsız süspansiyonun yeteneğini biraz görmeye çalışalım. Bu arada tabii direksiyon arkasında şurada yavaşlatıcı, rejeneratif enerji sağlayıcı kulakçıklar var. Şuradan bakın, orada kaçırmayayım yolu. Görüyor musunuz? Yani çok hoş bir şekilde gayet güzel. Evet. Yani hakikaten bağımsız süspansiyon tabii ağır bir otomobil. Yani hibrit versiyonda bu bu kadar iyi midir ben onu bilmiyorum. İlk testte de o kadar vaktim olmadı. Lansmandaydık. İleride kullanırsam ona da bakmak isterim ama tabii bu elektrikli otomobil ağırlık dağılımının tam ortada olması, 510 kilogramlık bir bataryayı zaten tüm otomobilin gövdesi aşağı doğru çekiyor. Bunlar falan inanılmaz yol tutuşta başarılı bir sonuçlar sağlıyor. Çok hoşuma gitti. Yani şuradaki şu virajda bayağı bir keskin viraj orası baktığınız zaman. 106-107 ile girdim. Çok ufak bir yığılma hissi verdi önce. Onun dışında hiç, yani çekim olduğu için de riske sokmadım aslında ama belki bir 120 ile falan da 115-120 ile de çok rahat girebileceğim bir viraj. Hiç o tedirginliği yaşatmadı. O hissi veriyor, hissediyorsunuz. Şimdi bir de hızla alakalı bir istiyorsanız bakalım nedir? Şöyle bastığınızda çok rahatlıkla 140'larda falan hiç hissetmediğiniz, bakın 140'la gidiyorum. Yol sesi, rüzgar sesi neredeyse yok diyecek kadar az. Bu benim hoşuma gitti. Özellikle akşamları buradaki bu aydınlatmalarla beraber ambiyans aydınlatmalar ve büyükçe bir ambiyans aydınlatma bu. Diğer modellerden çok farklı. Yani bir sadece ambiyans aydınlatma LED ışık hüzmesinden ibaret değil. Nereden baksanız belki bir 10-12 santimlik bir alanı komple aydınlatma olarak kullanılmış yansıtmadan dolayı. Bu yönüyle gece belki alışık değilseniz şuradaki iToggles'ın ışıkları falan biraz etkileyebilir. Ama onun dışında ben son derece iyi buldum kullanımını, görüntüsünü. Bu arada bu modelle beraber 11'den 22'ye çıkarılmış durumda normal AC şarj süresi. Yani evinizden, iş yerinizden kabloyla yapmak isterseniz bu da gayet güzel. Yaklaşık 3-3,5 saatte En azından %10, %80 aralığını tamamlayabilirsiniz. Hızlı şarjda da yarım saat içerisinde bunu yapabiliyorsunuz ama demin ben denedim. Öyle her yerde o hızda istasyon bulmak mümkün olmayabiliyor. Oralarda yine yaklaşık bir saati kabaca ayırmanız gerektiğini düşünüyorum. İşte bakın şurada tünele girdik. Işıklar, aydınlatma ne kadar sizi rahatsız ediyorsa dediğim demin konuştuğum konu o kadar rahatsız ediyor. Son olarak fiyatlardan da bahsetmekte fayda var. Bu modelle ilgili Peugeot lansmandaki fiyatlar devam ediyor. 1.8 milyon civarında Allure versiyonu, 2,5 milyon TL civarında da GT versiyonu satış rakamı var. E3008'den bahsediyorum. 307 adet geçen aylık bir elektrikli 3008 satış rakamı var. Bu rakam şunu gösteriyor. Peugeot'un kendi resmi açıklamaları da işte genel müdürü ile ayaküstü sohbetten edindiğim bilgi %25'ler civarında bir satış hedefi var 3008'in içerisinde elektrikli versiyonun. Dolayısıyla buna ulaşmak için herhalde biraz daha bu versiyona, elektrikli versiyona daha fazla özen gösterecek gibi duruyor. Ben genel olarak otomobili beğendim. Beğenmediğim kısımlarını da söyledim. Bunlar tamamen benim görüşlerim. Siz eğer bu otomobili gerçekten incelemek, izlemek istiyorsanız zaten bir şekilde kendiniz de test edersiniz, incelersiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Altta yorumlarda yorumlarınızı görmek isterim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.